Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Ticaret Oda Başkanım, Sapanca Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Ziraat Odalar Başkanımız, Tarım İl Müdürümüz, Gazeteciler Cemiyet Başkanımız, Birlik Başkanımız, velhasıl değerli basın mensupları, buraya şu anda kahvaltıya katılan tüm katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli dostlar, tabii Remzi kardeşimizi huzurda tebrik ediyorum. Herkesin tebrik ettiği gibi tebrik ediyorum. Niye? Bu işi <clears throat> Sakarya'ya kazandıran, ancak bunun yanında da bu kazandırmanın yanında paydaşlarını oluşturan, Büyükşehir Belediyesi'ni bu işin içine katan, ticaret odasını katan ve birlikteliği sağlayan Remzi kardeşimize teşekkür ediyorum. Ben fuarın hayırlı olmasını, başarılı olmasını diliyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Toplantı hayırlı olsun.